Bugün, YouTube'un en büyük isimlerinden biri olan Mr.Beast, yani Jimmy Donaldson'un hikayesinden ilham alacağız. Kendisi sadece bir içerik üreticisi değil, aynı zamanda azim ve tutkunun neler başarabileceğinin yaşayan kanıtıdır. Başarı hikayesi bize şunu söylüyor: bir hedefiniz varsa, ona ulaşmak için kendinizi tamamen adamalısınız. Mr.Beast, YouTube'a ilk başladığında sıradan bir gençti. Videoları neredeyse hiç izlenmiyordu. Ama o vazgeçmedi. Saatlerce çalıştı, platformu anlamak için araştırmalar yaptı ve sürekli kendini geliştirdi. Şunu unutmayın, başarı bir gecede gelmez. İlk birkaç yıl boyunca videoları izlenmedi ama o asla pes etmedi. En önemli derslerden biri, tutku olmadan başarı olmaz. Eğer yaptığınız işe tutkuyla bağlıysanız, işinizden keyif alırsınız ve her zorluk size bir öğrenme fırsatı gibi görünür. Jimmy, video yapmayı bir iş gibi değil, bir yaşam biçimi gibi görüyordu. Aynı şekilde siz de hedeflerinize tutkuyla sarılmalısınız. İkinci olarak, stratejik çalışmanın önemini kavrayın. Mr.Beast sadece çok çalışmakla kalmadı, aynı zamanda akıllıca çalıştı. Her bir videosunda izleyicilerini nasıl daha fazla etkileyebileceğini düşündü. Deney yaptı, risk aldı ve bazen büyük yatırımlar yaptı. Bazen başarılı oldu, bazen ise başarısız. Ama her zaman bir şeyler öğrendi. Siz de hedeflerinize ulaşmak için bir strateji geliştirin ve bu stratejiye sadık kalın. Son olarak, sabırlı olun ve başarısızlıklardan korkmayın. Başarıya giden yolda sayısız engelle karşılaşabilirsiniz. Ama unutmayın, her başarısızlık sizi bir adım daha ileri taşır. Mr.Beast'in başarısı, yıllarca süren sabrın, azmin ve kararlılığın sonucudur. Siz de bugün bir adım atın. Hedeflerinizi belirleyin, tutkuyla çalışın ve yolculuğun tadını çıkarın. Unutmayın, her büyük başarı bir hayalle başlar. O hayali gerçeğe dönüştürmek ise sizin elinizde. Şimdi harekete geçme zamanı. Çünkü büyük hayaller kuranlar, dünyayı değiştirenlerdir.